Çocuklar acıktınız mı?
Evet.
Tamam, size hemen bir sipariş vereyim. Hemen sipariş vereyim ben size. Alo. Bir tane hamburger, bir tane sandviç. Patates ve nugget alabilir miyim? Peki, teşekkür ederim. Evet, siparişler geldi. <laughs> Geldi. Evet, evet. Hadi bakalım.
Hamburger yiyeceğim.
Hamburger mi yiyeceksin? Tamam. Ayaz sen de sen. Ama ketçap ve mayonez dökmediniz hiç içine. Hani ketçabınız, mayoneziniz? Hani? Evet. Oh, patatesler de varmış burada Ayaz. Değil mi? Güzel mi Ayaz? Güzel mi? Sevdin mi Ayaz sen bunları? Evet. Evet. Evet, güzel mi? Beğendiniz mi Ayaz?
Çok güzel.
Oh, hadi. Kaya.
Çok güzel.
Oh, çok lezzetliymiş Ayaz, değil mi? Ayaz sevdin mi sen anneciğim? Hamburgerini sevdin mi? Evet. Gazozundan da iç bakalım. Gazozundan da iç bakalım. Güzel mi Kaya? Beğendin mi siparişimi?
Güzel.
Mami.
Mami, evet mami. Çok güzel maması Ayaz'ın. Evet. Hamburgerini ver abisi Ayaz'ın. Hamburgerini ver. Ayaz yemek istiyor şu an. Ayaz yesin. Evet, Ayaz yesin. Ayaz nasıl hazırlıyorsun? Sen kendin mi ayıyorsun onu? Hı? Kendin mi yapıyorsun anneciğim? Evet. Marulunu koydu. Şimdi peynirini koyuyor Ayaz. Etini de koyacak. Domatesini koyacak. Çok güzel gözüküyor ama ketçap öyle yenmez. Sandviçine dökebilirsin Kaya. Sandviçine dök. Çok güzel. Mayonezini de dök.
Benimkilerden.
Ayaz sen de dökebilirsin. Paylaşamıyorlar, görüyorsunuz, paylaşamıyorlar. Ayaz, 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 hadi.
Abisi bırakın bakalım. Bırakın bakalım. Hı. Evet. Hı. Sen de patateslerden ye Kaya.
Hmm.
Evet. Evet, ketçap ve mayonez de döküyorlar. Çok güzel oluyor. Afiyet olsun bakalım.
Hmm.
Ayaz. Mayonez döküyor Ayaz.
Ben biraz soğuk yiyeceğim.
Evet. Evet, nuggetlardan yiyin bakalım. Evet, Ayaz. <laughs> Ayaz, Ayaz. Peynirini koy Ayaz. Evet. Etini de koy. Hı.
İlk önce bu gelecek.
Evet.
Olmaz ki.
Mayonezden de dökelim biraz Ayaz. Döktük, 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 döktük. Mayonez, evet, sıkıyoruz, sıkıyoruz.
Ketçap.
Mayonezden de sıkıyoruz. Evet. Evet, ketçap, ketçap. Ketçapımızı dökelim. Ketçapımızı dökelim. Döktük ketçapımızı. Evet. Evet. Çok lezzetli oluyor Ayaz. Ayaz, sen hamburgeri baştan mı yapmaya başladın? Ne yaptın böyle? Ha?
Mama.
Mama, evet, orada da mamalar var. Güzel mi? Kaya, beğendin mi?
Çok sağ ol.
Hı, evet, yine sipariş veririz değil mi?
Hı hı.
Ayaz, sen nasıl buldun anneciğim? Güzel mi? Evet, patateslerden yiyor Ayaz, patateslerden yiyor. Çok sevdi.
Çok güzel kesmişler. Böyle yuvarlak bir şekilde oluşmuş.
Evet. Ayaz. Ye bakalım. Afiyet olsun. Oh. Oh, mis gibi oldu. Mis gibi, mis gibi, mis gibi.
Hmm.
Çok güzel. Çok güzel. Ayaz, Ayaz kolandan da iç hadi. Hani içeceğinden içmiyorsun. İçeceğinden de iç. Hamburgerini tekrar yapıyor Ayaz. Sen de sandviç ye.
Hmm.
Hı. Evet. Kaya da sandviç yesin artık.
Ben sandviç çok yedim.
Ayaz, bunu böyle koyalım, daha kolay takarız. Hı, böyle ters çevirmeyelim. Ama öyle yaparsan olmuyor oğlum, olmuyor. Evet. Kaya. Koladan içebilirsin Kaya. Kola nasıl mı? Soğuk mu gelmiş?
Hmm. Soğuk su.
Oh. Hı, çok güzelmiş. Ay, efendim. Efendim Ayaz. Aa, harika. Ayaz çok güzel yaptı bunu. Harika bir hamburger hazırladı Ayaz. Oh, ben de yiyeyim bunu. <laughs> Çok güzel olmuş Ayaz. Çok lezzetli olmuş. Evet. Evet, iç bakalım. İç, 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 iç Ayaz.
Çok lezzetli olmuş. Teşekkür ederiz. Getirenlerin ellerine sağlık. Ayaz, bitirdin mi artık? Bitti mi? Sevdin mi Ayaz? Sevdin mi? Afiyet olsun. Evet, harika. <laughs> Harika. Bir de böyle yapalım, bir de böyle yapalım. Oo, mami çok güzel mami. Hadi bakalım öpüyoruz Ayaz. Görüşürüz yapalım. Bay bay, görüşürüz. Bay bay. Abisi. Bay bay yapacaksın. Bay bay. Evet, öpücükleri Ayaz atacak. Görüşürüz.